Kadromuzu bir sayalım ya, insanlar merak ediyor.
Kötü gidiyor değil mi?
Arkadaşlar A D Carry Asankos, Support Tolerant, Top Elwind, Mid Punky, Jungle Stansfield abi. Elo kasma kadrosunu topladık.
<coughs>
Yenilmeyen team yaptık.
Kanka bayıma baksana. Dark Seal artı Corruption Potion nasıl?
O man- mantıklı. Gayet iyi.
Sonsuz Q.
Mert oradan sonra bir mid'e gank atsana.
Abi Kled'in flash'ı yok. Kled no flash.
Geliyorum da ben Yasuo'yla nasıl gank atayım?
altıdan sonra. altıya kadar full farm atsan.
Oğlum adam manasını waste'lemek bile gank sayılır kardeşim.
Lan bilmez kanka Mert. Öyle şey nereden bilirsin?
<laughs>
Ya adam <laughs> benim için mana at harcamadı herif. Hiçbir şey yapmadı adam.
Öldüm abi.
O pressure'ı sağladın kanka. Her türlü ben bir şey bulurum oğlum.
Adam outmind etti biraz chat. Int geldi benden.
Bizim görüşleri ne yapacağız ya? Kambo'yla da bir v bir falan.
Kanka adam Kled oynuyor. Üstüme koştu teleport atıp. Mallık yaptım, ne yapayım?
Oğlum çok O P lan Malphite.
Tamam, ben yeniyorum şu an. Vallahi yeniyorum. Adam C S'te öndeyim.
Wardlarınızı atın. Wardları kullanın.
Aa bak Kled burada ama şey Kindred.
Wardları kullanın.
Git.
Yat oğlum aşağı. Helal.
<laughs> Damage'e bak.
Mide S S.
Yavaşlattım yavaşlattım.
Kay bir anda, kay bir anda.
Helal.
Helal.
Tipi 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 çık çık çık. Kim bu?
Kim T P?
Kasıyor, kasıyor, kasıyor,
Mert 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 geri Mert
Casio Casio.
Oynar mıyız?
kasıyor, kasıyor, kasıyor.
geri Mert.
Bırak Mert oynasın, Mert oynasın.
Oynarız oynarız.
Mert int oy.
Tamam tamam.
Oğlum ben triple attım.
Güzel güzel.
Tamam ben oynadım.
Aldı mı?
Güzel oynadı, güzel oynadı Mert.
Ben triple attım.
Helal la.
Bunu da keseriz ha.
Kled altı level beni keser, ben base atayım ya.
Çok sağlam oldu var ya.
Bir daha ölmek istemiyorum.
Kanka atmasana, atma geliyorum. Atma geliyorum.
Valla.
Vallahi geliyorum.
Bence ikimizi de kesebilir bu adam Uğur.
Freeze diyeceğim mi?
Yo yo gel gel.
Yok.
Onu öldürdük.
Bence hard pushlamamız lazım ya.
Çıkalım ya. Aynen.
Geldim. Geldim.
Böyle de freeze'e gerek.
Pushlar mıyız?
Gel buraya.
Pushlayabiliriz. Gel gel pushlarız.
Yeter bence. Burada base atalım mı? Yoksa
<laughs> Kanka.
Tamam tamam beyler beyler beyler. Beyler beyler. Sağ sağ.
Tamam kaç. N T N T kanka.
ben dururum.
Tamam ben duralım, dururum dururum.
E, N T tamam.
Kaan'cım
Ha.
Karşıdakiler gold.
birazcık onu.
Plat.
Colt mu?
Plat kanka. Gold plat adamlar.
on saniye var benim şeyime, skill'lerime. Gel arkaya doğru.
Bende de Diamond iki var.
Aa, E- E'nin damage'ini atmadım. Atamadım yani. Adam atından düştü tam.
Tamam tamam sorun değil. Onu hoplatsan benim kaç.
Kindred yüzde seksen counter gank atacak topa.
Hoplatmam yok oğlum.
Haberiniz olsun.
Kindred mi?
Evet ama alırsınız bence orayı.
Ya Kindred sen şuna bir bassana. Sen bunu hoplat.
R yok kardeşim.
Nasıl yok? Var gözüküyor.
Yok. Tamam, ben onu Q ile zıplatacağım. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Evet.
Vay!
Oy ay ay.
Oy.
Helal.
Son pikselden tuttu Kaan.
Kaan.
Helal be.
Hop.
Ah be.
Item da bitti.
Allah.
Mis. Benim ultim var abi. Bir şeyler denemenin zamanı geldi
Son
Tamam benim P
benim için.
zamanda Comet'imi ultledi ya Kindred ya.
D bitti. Benim P D bitti.
Ben bunları keser miyim ya?
Ben T P atacağım on saniye sonra.
Oraya bir T P attım kanka. Of.
Ay Barış ikisini de kes. Hadi.
Kanka ben de ben de ben de ben de.
Ee, Q'm bir saniye var ya.
Öldü öldü. Flash'ı yok onun Kaan. Çok iyi.
Helal. Güzel.
<laughs> Oğlum fazla vuruyor lan bu.
Vur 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 Isaac.
Yeter. Mertlik yapmayız Kardo biz, rahat ol sen.
Ayıp ediyorsun ha.
Adamsın ya. Elwind Yonesi yine can yakıyor.
Yat oğlum.
Ulti yok.
Helal oğlum.
Sen kaçarsın, güveniyorum.
Ben taptan kule alıyorum.
Ben kaçar.
Abi ölüşe bak benim ya.
Barış oynayışı gördün mü?
Bunu dive'larız ya. Ne yapıyor oğlum bu?
Kule aldım taptan.
Çak Q'yu.
Ben koşuyorum bota. Koşuyorum bota. Dayanın. Dayanıyorsunuz mu? Dayandınız. Of helal. Helal oğlum. Helal.
Bot lane'e bak ya.
Oğlum bizim takım fazla güçlü bu arada. Fazla güçlüyüz yani.
Kalın geldi ya bu flex'teki adamlara kalın geldik.
Ben bir mid'e tek atmayı deneyeyim. Yok, Kled'e atamam.
Girelim bakayım ne oluyor.
İkinci item ne alsam ya?
Uğur bekliyorum burada kanka.
Mejai mi alayım?
Rabadon gitsene.
Kled'i kesemem, geleni
Barış.
Tamam dur. Ha, geldim sana.
Allah. Rab- Ama Rabadon alırsan sen tek atarsın.
Gelemiyorum sana. Helal.
Oy.
aldım kanka.
Kaan clean.
Amaç zaten tek atmak kanka.
Ama sen tek atarsan Yasuo ile yöne vurması vuramadan ölürler.
Yardım geldi. Oy, o, oy, bir kişi ya.
Oy.
Bir kişiye combo combo çekti kanka.
<laughs> Bir kişiye oy.
<laughs> Vay!
Bunu
Adamlar F F attı.
Ne oğlum?
tut lan ne?
<laughs>
Lan!
Oynayış.
Daha yeni başladık oyun oynamaya.
Oğlum ne alaka?
Ay.
Adamlar gördü bombu, bombu kombomuzu bir kişiye.
Combo komboyu bir kişiye bir koyduk F F dedi adamlara. <laughs>
Kanka bu ilk oyunlar böyle çok kolay geçecek galiba ya. Çünkü benim ilk on oyun, sizin de öyledir büyük ihtimal.
Aynen.
Oyna işte kanka, ne güzel işte. Charter iniyor.
R var Uğur, gelebilirim bir de bak.
Tamam bak wave'e şöyle tutuyorum. Bir tane atlayacağım adama.
Kanka yürüyorum. Yürüyorum. Flash'ı yok değil mi onun?
Bilmiyorum.
Geldim bu arada. Vallahi geldim. Döneceğim ben geri bu arada. Ultim var.
Ben öldüreceğim. Ee, belki öldürürüm.
Aga be.
Öldürdün mü?
Yok. Belki.
Helal Barış.
Helal helal helal. Bak bota Mert tap tutuyor, Mert orayı.
Ben yok. Benim hiçbir şeyim yok kanka.
E'si var.
Benim hiçbir şeyim yok. Kaçtım.
Bu adam smoke çok fena ya. Flash attı galiba bu.
Aha. Yok artık.
Oy. Yone montaj.
Ay ay ay.
Tamam. Basitti ya bu.
İzlemedim ya ben zaten.
<laughs> Var mı burada bu adamı on saniye kesmemiz? Bu adam, adam tank ya.
Tek başıma alırım ben.
Ben gel geliyorum Kaan dayan Kaan dayan geliyorum. Bak nereden geliyorum.
Kalkan attım sana Kaan.
Aa, aa chat açık kalmış. Kanka chat açık kalmış.
Çok iyi be.
R'ye basıyorum, chat'e yaz basıyorum. Oğlum enter'a nasıl bastım ben orada? Ne güzel oynardık orayı ya. Tüh. Bu adamların normal ligleri yüksek olduğu için böyle kazanınca çat artı elli altmış puanları yapıştıracağız.
Sen biraz Yasuo orada kanka ya.
Tamam.
Yasuo çok ezik.
Oy ekmek oldu ha direkt. Ay helal.
Oğlum abisi daha güçlü. Uğur, dört yüz canlı tapa geleyim mi?
Ha.
Ne diyorsun?
Ben buna bir combo daha atsam bayağı vuracağım ha. Şunu al kanka, onunla gel.
Rift'i alayım.
Yo yo şey yani.
Ha tamam tamam geliyorum.
Baksana kanka.
Onu ben bir avlamaya çalışayım bakalım nasıl olacak.
Diyorsun bu iş. Tamam tamam ben saldım. Bence kulenin altında duruyor.
Bakalım deneme. deneme.
Gayet iyi.
Isaac senin ben lan.
Ne oldu lan?
O kadar bizi, bizim Türkleri savundunuz Koreli olarak. Sen burada beni korumadın be.
Ben Barış'ı koruyorum Kardo ya.
Atalarımız sizin için savaşa gitti, öldüler.
Kanka ben in intliyorum, küçük taşıyım.
Bastığın duyara bak. Tamam heal bastım ona şükret.
T P dedim. Ne olur ne olmaz T P'si. Ne olur ne olmaz T P'si kanka.
Verdim sana şeyde. Bir asist ver oradan. Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah kardeşim.
Ne olur ne olmaz
Eyvallah sağ ol.
<laughs> Dilencilik her.
teleportu kanka.
Eyvallah.
Güzeldi T P güzeldi ya.
<laughs> Aynen çok iyiydi kanka.
Ama ö- şey öyle kesemiyordum ki. Ben de attım.
Barış.
Ben geleceğim. Ben, rahat ol geleceğim. Rahat ol geleceğim. Attım. Geliyorum. Ihtan ama.
Gel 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 gel. Atlamasaydın. Benim ultim yok ve Graves çok vuruyor abi.
Ben dalacağım bunlara ya.
Adamların raid'i var. Geliyorum Uğur, devam et devam et korkma.
Harbi mi?
Bak bak Q geliyor.
Biraz da.
Güzel.
Uy canlanlı.
Oğlum bizim takım
Kanka Q'm yok.
Ah be.
efsanevi.
Ben V C geliyorum.
Geldim geldim geldim. Bak bak.
Oynarız ya buraya.
Jhin gidiyor yukarı doğru. Jhin öldü.
Aldım bunu ben.
Devam ki.
Ben bu canlı midde birini kesmeyi deneyeceğim.
Kaan yaklaşsana.
Fail olabiliriz.
Aa.
Olur muyuz fail?
Ne oluyor lan? Delirmiş.
Kanka ben dönmem lazım ama ultiyi patlattım şöyle.
Geldim.
Kanka bak. Güzel.
Grace bayağı low H P'di. Bakabilirsin.
Adam ka kaçtı bez. Bitir ya. F F'let hatta direkt.
Aynen ya.
Uğur'u izleyelim. Uğur'u izleyelim. Uğur'u izleyelim botta.
Ant Punky.
İzleyin Uğur'u izleyin.
Ay.
Aha.
Onu da mı yoksa? Onu da mı yoksa?
Ah
Aga be.
N T N T.
be.
Dur dur Uğur. Senin koyacağım onun bekle. <laughs> Bekle.
Baba yalnız nasıl kasları nasıl çar titriyor.
Base mi attı?
Oy.
Nereye gitti o? Pezo?
İşte ya kanka Pezo. Seri seri bitirelim beyler.
Seri seri
Hiç
Aynen.
seri bitir abi bitirebiliyorsan.
durmadan böyle seri seri grind.
Bitir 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 bitiyorsa adam geliyor.
Çok iyi.
Oy efsane C C Kaan'dan.
Devam devam devam.
Çok iyi.
Geldim.
Çok iyi.
Helal sana be.
Ona
Helal. Kaan
Öldüm.
Kaan heal'ladım.
Quadra, Kaan
Çok
Tamam güzel.
Quadra.
iyi heal.
Heal'ladım.
Quadra, Quadra.
Ananı.
Penta penta.
Ah be.
Penta penta. Ya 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 penta.
My bad, my bad.
Penta yok ki kanka.
Penta atamaz.
Ben, ben batırdım.
Göksan Kos gene günü yapıyor.
Ay, Isaac acımadı.
Tek atmam sandım ya.
Isaac acımadı bu arada.
Oğlum bilerek yapmadık ki orada.
Bilerek yaptı. Ben gördüm.
Yaptıysam en adi çocuğuyum
<laughs>
Ciddi, ciddiye aldıysak ya.
yaptıysam. Kaan'ı heal atıyorum, oradan Q atıyorum.
Ciddi şey, gerçekleri söyledim diye Isaac hemen şey sonunda yaptı.
Tilt oldu mu? <laughs>
Tilt oldu. Ay Elwind o ne?
<laughs> Bitir bitir kanka.
<laughs> Beyler hadi vallahi bitirin ya. Ananı s- Lan ne oluyor?
Kanka bu oyunlar biraz böyle bizim flex ligimiz de arttıkça daha çekişmeli olacak bence.
Faresi geldi beyler.
Şu an stomp atıyoruz herkese.
Ya buraları işte hızlı geçmemiz lazım.
<clears throat>
Kanka chatten bizi yok mu böyle bizim beşli sizin beşli yener diyen chatte yok mu chat?